otuz sekiz, ben sekiz yaşındaydım. Asker geldiler, Ağzünü'ye girdiler. Benim bir babamın bir amcası kızı vardı orada. O geldi haber bize verdi. Biz Şıhpap'ta oturuyorduk. Ee, O bize haber verdi. Biz oradan kaçtık. Hıdırdami'ye doğru, yani o Kası Çukurbağ işte oraya gittik. Orada sakladık. Asker geldi, akşam geçti. Orada biz sabah kalktık o gece. Askeri geçtik, Akdemir'i geçtik, şeye gittik. Gelenin arkasına gittik. Orada o yabancı üzüm vardı. Onunla biz idare oluyorduk. O, o bittikten sonra Kırdan Deresi'ne gittik. Orada da o yabancı üzüm vardı. Orada <clears throat> millet gelmişti, oraya yığılmıştı. Çok millet geldi. Orada on gün millet kaldı ama o yabancı üzüm bitti. E, aç, susuz, ekmek yok, bir şey yok. Ondan sonra biz bir gece kalktık, millet dağıldı. Babam bizi aldı doğru o gece Karsel'e devam etti. Yani Karsel'e geliyoruz. Biz geldik o Kinzir kömlerine ki orada ateş yakmışlar. Yani orada karaberlik var. Biz oraya geldik, orada geçileri kesmişler. Aç, azlar ya. Pişiriyorlar, yerler. Aa, orada babam söyledi, benim amcam Hıdır Muhtarı sordu. Dedi nerededir, biz onu kaybettik falan. Dedi Asım'dı buradaydı, Karsel'e gitti. Aa, biz peş, peşinde Karsel'e gittik. Karsel'de o Bego'nun evin karşısında bir kort vardı. Bir o tarlaya millet oraya yerleşti. Zankirekler, Kivişler, biz. Sonra oradaki Bezavut Karseller olanlar hep biz topladık oraya. İki tane de şey var. Eldası yani değirman. O iki, iki tane de onlardan getirdiler. O buğdalar yanmış. Böyle sana ne diyeyim ki yani o kıpkara. Biz onu topluyorduk, getiriyorduk, yıkıyorduk. Suya koyuyorduk, suyu koyuyorduk, yerdi millet azdı. Kıpkara zannediyordu ki ayın boku. Yani yani şey yanmıştı ya buğda.
Hmm.
Ondan sonra bostan getiriyorduk. Gelip babam onlar gece geliyordu, şeydik, şeyde domates getiriyordu, bostan getiriyordu. Ondan sonra işte böyle bu, bu, bu haline. Sonra e, Cemile Temrağa'nın kızıydı. Cemile bu sefer de e, babam onların yakasını aldı. İllam haydi gidelim hadi Boğaz'a. Onlar dedi biz gitmiyoruz. Se seslemedi. O babamın bir amcası oğlu vardı. İsmi Hıdır'dı. Kendisine Sıngo derdi. Sıngo Cemile'ye dedi sen bu milleti götürüyorsun Ali Boğaz'da kırarlar. Gitme, etme, eleme. Buradan o kendi ezbeti epey gelini vardı, çocukları vardı. Gelini Kotağa'nın kızıydı.
Ondan sonra aldı doğru şey, e, Bego da onlarla, onunla beraber gitti. Orada işte o mağarada kaldı. Orada nerede bu kodusağı haber alıyor, ne oluyor, hep çıkıyor. Mağaradan gidiyor. Cemile o kendi götürdüğün adamları var yani. Yani çok vardı ya, böyle şöyle on beş on yedi kişi vardı yani, ha kurtulmuştu ha. Ha, onlar mağarada kalıyor. Asker gittiği zaman mağarada hep onları kırdı. Bego Kozusağı çıktığı zaman Bego beraber çıkıyor onlarla. O çıkmıyor. Biz burada kalıyoruz, gelmiyor. Sonunda asker işte bombaları attı, oradan onları öldürdü. Ama ondan sonra bu sefer de bir emir çıktı, dedi kırmak yasaktır. Herkes gelsin teslim olsun. Anadolu'ya gönderiyoruz. Orada arazi veriyoruz, dam veriyoruz, ne bileyim. Aa, kimisi gitti, biz gidemedik. Babam dedi ben gelmem. Ben Akpınar'a dedi e, dedelerin yanına giderim. Babam bir göz ev verirse orada ben kalacağım. Ben gelmem. O bizim takım, eseflerin takımı gitti. Babam ayrıldı. Onlarla gitmedi. Dedi ben gelmem. Yani Anadolu'ya gelmem. Ha, biz çıktık gece devam ettik. Devam ettik, gittik bu Seyyidin peşine, arkasına. Babam dedi siz bu, anama dedi sen çoluk çocuk al burada dur. Ben bir gidem Seyyid'e. Hele ne var ne yok, asker mi var yahut milleti kırmışlar, koku, köpekler bu, bu nefteleri yiyor, bir alamet yani pislik. Babam gitti geldi dedi kimse yoktur dedi, yalan koku çok dedi, milleti kırmışlar hep koku dedi şey. Dedi biz bu Peyik Deresi'nde gitmeyelim. Peyik, Peyik'te dedi şey var, karakol var dedi. Ee, olmuyor. Dedi biz burada bu Sıdkan Ağa'nın değirmanı var dedi, o değirmanın yanında ka- karşıya geçecek. Ele hepsinde e, gidek Hoppacı'nın yanında dedi şeye gidek. Ağzınıya gidek dedi, eğer yetişirsek yani gecedir, gece takip ediyor. Biz gittik o şimdi Cavat'ın yaptığın evler var ya, o evlerden bu yani o derede babam yine bizi orada durdurdu. Anama dedi sen burada dur, ben bir dedi Ağzını'nın o künükler var ya, dedi ben gidem o künüge bir bakam kim var kim yok dedi ya. Gitti geldi dedi rahmetli Veli Ağa odur orada dedi, kardeşi oğlu İbrahim Ağa'nın oğlu dedi yaralıdır. Nefterlerin altında çıkmış. Ee, dedi yanımdadır ama dedi durumu kötü. Ee, dedi mecbur biz Akpınar'a yetişemiyoruz. Sabah yakındır. Biz gittik oraya.
Aa, Veli Ağa orada, biz, biz de gittik orada. Ee, babama Veli Ağa dedi ki, git ha burada dedi, o konağın altında dedi, o tarla hep bostandır. Dedi birkaç tane bostan al gel. Sabahta dedi bu tarafta Ulkalalar geliyor, bu tarafta da İncikçiler geliyor. Köy doluyor. Dedi o sırık alına alıyorlar, o nefteleri deviriyorlar yani. Tete Hanı, birazay Temir Ağay beno. Zamay nî Siligonê yînî beno. Î Siligon ki çar biray benê ama dedê mi Xidê Muxtarî vatêne felaketî bî. Îta de o Tete Xan zamayê yînû beno. Îta de dîrê tenî top benê, nî efendî Silê Ximî na xelê uçî mînî kulî top benê. Vanê ma Tete Xan virnîya xo kim, îna şüphe nêkenê. Hê nêvo ma înû nîyanîm hesab, qirnê înû yanî nêkişînîm. O Tete Xanî kono virnî, zamayê înon o ha. Îna kî se kenê, zamayê xo virnî der o, şüphe nêkenê. Yanî tedbîr nêgênê, tifangê beşî xo estê Emerku. Anîna keber de seke konê zerre, xo dest kenê çarmîno birû kişenê. Ufak bir çocuk kalıyor. Ne oluyor? Onu anasını sepetin altına koyuyor. Yani hani öldürmesinler. O ana, o, o çocuk işte büyüdü geldi. Bir, bir zaman Almanya'ya gitti. Almanya'da geldi. Ya bu işkek kava var Hozat'ta, onu çalıştırdı. Sonunda öldü o. İsmi de Lalo'ydu. Ee, yani hareketleri, milletin hareketleri o otuz sekizden evvel çok kötüymüş, e, Vako. Çok kötüymüş. Yani birbirine zıtmış. Sonra Lazê Sil Axay, Yusuf Ağa sono Yinzixge de xumar kay keno. Perun ki dano, beşîyê xo ki dano, fîşegonê xo ki dano, çil çilpax. Yinzixge ra vezeno ra ki yanî bêro sêro Segîdîge. Ferhat puşi kurmuş kenê. Namunluk köprü var ya. Orada ênê virnî de pînê. Yusuf Ağa sek uza ra ev havalê xo êno. Nanê Yusuf Ağay ra, Yusuf Ağay kişenê, haval reyno ra. Haval sono Segîdîge de xeber dano, vano Yusuf Ağa kişt. Mehmet Ali fetelna, çerexna, lazê Kekî Ağay çi dawa eştî bî, yaxalêmiş kerd, da cendermû dest. Îta ra berdî Amutqi, Amutqi de pesewî ki berdî girê day, simer kerdî ver. Bak ha, saman koydular önüne. Yani çi. Sabahta oldu, onu jandarmalar aldı, doğru Alma kertinde yayan olarak Çümiskeze'ye götürüyorlar.
Lele idari bu havalona sonu kerte saydı vırni ipini. Orada bekliyorlar ki yani prani. Ha. Avuda sonu konu sergi jandarmon bu lazı kekega gene ki kerte büyücüne semser beni yine uda puşuydu beni nane para o derbetin ben o xerden o dalık. Nizama sonu. Sonu jandarmi ne tovrani deyin bir kere. Ya van na yara annemron mı bahşişi hakkı kere kabul nekana lelle idari hire çarptanı peserından para uza la kikaya can rakano yani ne resna şuk. Yani böyle hallar vardı yani yapın bunları konuşuyor yani ben hep kafamda tutmuşum ha. Yani o zaman ben şey etmemiş. Yani öyleydi. Ne bileyim yani doğru dürüst bir iş yoktu. Ağa Şeyh Babi ya. Mehmet Ali Vano Dire vano tı lev mordemone xo eyzağay pasaya ki bere şıxpap hurinde to. Teki so hurinde inu so lev mordemone xo. Hurinde yani güya vurneni. Hüseyin Ağa yeno ita bezavut hurinde pasayı ve izağaya serre fındeno. A kela amutxira jüyi vindano. Apem vano gavi hegayra raverdi. Apem vano yuda vano no ape tu na devra tedira raverdi. Jü hegayra raverdi. Nişano mayna xusono konağı Mehmet Ali. Vano Mehmet Ali Türkçe rüşnü uza mordemon xo şıxpa ra verdi. Efson hurinde xo. Ha Mehmet Ali mecbur mano. Hüseyin Ağa'yı desti yakın nereye ora? Pasay ve izağa verden ora. Mehmet Ali na Qerece Seyid Kasım'ı da Vazi Seyid Rıza'yı baba oraya geliyor. Ne için ne cemaat yapıyorlar, ne ediyorlar? Haral baba Mehmet Ali'ye kafa mı sallıyor? Ne ediyor? Mehmet Ali diyor ki ben buna sana bırakırsam ben hiç dünyanın yüzünde gezmem. Yani Mehmet Ali babaya söylüyor. Yani baba Seyid Rıza'nın oğludur. Ama iki tane arkadaşı babayla beraber var ama felaket yani onlar babada üstün adamlardır yani. Mehmet Ali gidiyor İnköy'üne, İnköy'de bir adamı kaldırıyor. Kralın ağası Selman Ağa varmış. Oraya gönderiyor. Diyor ki baba arkadaşlarla geliyor diyor. Sağ bırakmıyorsun yani geçe gider. Orada o için de vuruyorlar orada ha. Ya, yani Kırmancı pisliğiydi ya. Bak. Nika tore nayı ki vaycı ki yani ne zonu tava vere tava gena ne gena.
Şix Ahmet Dede ra mordemê amaybî. Ma da amaybî karşıya hurîndîya xo yanî. Amaybî. Asır millet ona perîşan bî. O şita heta qodu şî yanî, xatir zaf milletî zanêne. Şix Ahmet Dede ra amaybî. Hüseyin, namê xo Hüseyin Dede bî. Î hênî vatêne, rocê îmamî vatêne, o ke qin nêgêno, ne dînê xo esto, ne îmanê xo esto. Hiç değil, yani iki gün tutacaksın. Yani bir mevya miratal. Vatêne tolê saye, saye siro ke wena vatêne sipî kena, î tolê saye merzi ra olaxo. Nanê cayê yayın de berdi. Alma cennetten gelmiş. Yani o, onun o kabuklarını yani çıknamayın, her yere atmayın. Yani o adamdan duydum ben yani, bilmiyorum da. Aa, yani böyle. Ben ne bileyim, Rocê İmamı, hey kilam Rocê İmamı amên kulli millet to şekerden ha dew têde roze girotêne. Des û di rojî înonê ke girotêne, girotêne, înonê nêgirotêne. Altı gün tutardı. Herkes ruhsata göre dört gün tutardı. O on iki gün tamam olduktan sonra herkes çorbasını pişiriyordu, kurbanı kesiyordu, dağılıyordu. Biz böyle gördük. Böyle geldi, böyle gördük. E şimdi koca devadı tanıyor, kayazı bir tutar şey da. A, kena Mehmet Xıdê Rıza ya sa kena ki tamam gena mi diyor. Tanrı rozu mozu için ne gene? Kulnan ken şerima diyeceğim, zerima konu veri. Ez nafa ke çardım lek. Bunu sıma ki merdi, bin ma bu ver sıma darim bu. Ya bir bak ben bu yaşa geldim diyorum ki ben altı gün tutuyordum. Geçen yıl dört tane tuttum. Edemedim. E, suyu da içmiyorum. Sonra o Hüseyin Dede bak onun bir kelimesini unuttum. Rozi imamın vatêne bardakla içmeyin. Yani bardakla çayı içmeyin. Yani keyfiye geliyor. Hani yani metap tutuyorsun ya. Yani keyfiye geliyor. Vatêne bir işkireye bir tasa koyun. Kasığına yani için. Nika a, mi katmış kerda, ez bir rozu mu giroto, ne giroto, ben bardakta çay içmem. Tane girin onu, kon bardak, koçka kon. Na ke saxsı xo rê, xo rê qeyc kon yani. Yani böyle, anika emser ke Heq rusqet dano mi, onda çar tane gêno, eke nêşkî hîşna, di tane gêno. Yani bey, bê rozu ne, nêvîyarnon ra. Ha, benim bu kadar.
Ama ben kırk sene tuttum. Malê mi eştî bî, durumê ma rind bî. Mi qurbana îmamû kerdêne, mi qurbana Kurban Bayramî kerdêne, ê Xizirî mi kerdêne. Jûyî amêne ma dirê, pîrî amêne ma dirê sogis kerdêne. E nika milet cuyî do, milet nika vurîyo. Ha nika jûyê ki cêr ra bêro, vajo Ağutan do no ama mexpula, pîyê nî de no Ağutan do ama mexpula, serê ki vacîna mi.
E, ma ti ci de.
<laughs>
Ti ci.
To rê aye qeysî kerî. Pîrê ma eştî bî. Ma roce Xizir de bîyêne, ma nîyazê xo potêne, ma şîyêne keyîno. Îno kî qawuta Xizirî têv dêne meymanonê xo rê. Çiralixê îno dêne ci. Gêrêne ya amêne. Nika werte ra darîya we. A darîya we. Kes ne pîrû nas keno, ne kî pîrî talibû nas kenê. Darî we werte ra. bin dokuz yüz otuz sekizden üç dört sene devam etti, ondan sonra kesildi bu iş. Kesildi. Kimse, nika kimse pîrû nas nêkeno. Xo to rê aye vajî ya, dün ben geldim o Akpınar'ın ti nas nêkena, ma to zana. Sey Süleyman'ın bir torunu orada Xozat'ta birden bana denk geldi. Ben ona birkaç kuruş yani para verdim. Dedim, denk geldi bana hani pîrê ma bî, çiton bu ya böyle. Yalnız ben her sene, ben kendi şahsıma konuşuyorum. Her sene ben Kurban Bayramı'nda bu Akpınar'a gidiyorum. Orada üç ev var zaten, fazla yok. O üç evin çıralığını her sene veriyorum Kurban Bayramı'nda. Orada benim babamın mezarı da orada. Ziyaret ediyorum. Onların çıralığını her sene vereceğim. Her sene veriyorum. Yani ben çocuklarıma da söylemişim. Ya ben ölürsem siz onun lokmasını kesmeyin. Onların sahibi var. Seydacı onların ceddidir. Şey etmeyin, yapmayın. Laf söylemeyin kendilerine. Ne edersin? Geçi kendi ayağına, koyun kendi ayağına. Herkes e, neyime lazım? Pîrê ma Sey İbrahim o rahmetli rê yani pîyê mi, ma mi ra miradîyo, çê ma nêno. Ben ufağım, çocuğum. Şıxbap'ta. Ağzunluk'ta kendi kısrağa binmiş, Ağzunluk'ta geliyor. Babamla anam gitti, kısrağın boynuna sardı, bırakmadılar. Yani hani darılmış, küsmüş ya, bizim eve gelmiyor. Zorla çevirdiler, getirdiler. Misafir ettiler, ona bir kebap vurdular, güzdür ha. Ha, çıralığını da verdiler, sabahta bıraktılar, gittiler. Yani ben böyle bu halleri gördüm, millet şimdi dönmüş. Şimdi millet piri miri bilmiyor. Yüzünü çeviriyor.
Onlar da zaten gelmiyor. Milletin halini görmüş zaten. Yani ama eskide öyle değildi. Eskide e, mesela Ağuçanlı, Kuresanlı, Devresamallı köyleri geziyordu, lokma topluyordu, lokma veriyordu millet. Sonra misafir ediyorlardı. E şimdi misafir de etmiyor. Şimdi benle senin anan o misafir yataklarını iyice sarmışık, teline sarmışık, saklamışık. Misafir de alamıyoruz. O zaman da kalkmış o. Niye gülüyorsun ha? Öyle değil mi? Öyle. Ha bu tanır, Türk tanır var ya, Allah şahittir ki kışın bak ha. Yani olsun, bahtiyar uşak olsun ama adamlar iyiydi, eski adamlar iyiydi. Şimdi orada her gece orada misafirler vardı. Yani o yüzden millet geliyordu, Xozat'ta alışveriş ediyordu. E kıştır, kardır, yetişemiyor. E, millet orada kalıyordu. Her evde muhakkak bir kişi vardı, iki kişi vardı misafir. Şimdi misafiri görünce köşeyi büküyor ki almıyor içeriye. Yani öyle. Tu so se kena, ray şey ke ma ama kafam pêser. Dêre de sıkıntı vardı, bes hende. Ha, böyle ma xo ra dîrê ten ser, ma xo ra. Ez beta xalonê xo nas nêkena. Ya. <laughs>